Evet, klasik test bir soru bir ile devam ediyoruz gençler. Bakın dört virgül bir noktası x ekseni doğrultusunda iki birim sağa, y ekseni doğrultusunda üç birim aşağı. Ötelen de B noktası oluşuyormuş. Şimdi sağa ötelediğimiz için x değeri iki artacak. Y değeri üç aşağı olduğu için üç azalacak. Yani B noktası altıya eksi iki olacak. Sonra aynı nokta bu sefer x ekseni doğrultusunda üç birim sola dediğimiz için çıkaracağız x'ten. Y'si iki birim yukarı öteledik. O zaman y değerini iki arttıracağız. Bu sefer de C noktası bir virgül üç olacak. Bu iki nokta arasındaki uzaklığı istemiş. Hemen x değerlerini çıkarıyorum. Yani altı eksi birin karesi. Y değerlerini çıkarıyorum. üç eksi eksi ikinin karesi. Bunları karekök içinde topladım. Kök elli olacak. Bu da gençler ne çıkacak? beş kök iki yani A seçeneği. Evet, klasik test bir soru iki gençler. Bir B noktası var. Y eşittir iki doğrusuna göre simetri alınıyor ilk önce. Bakın y eşittir iki doğrusu y eksenine dik olan doğru. Y eksenine dik olduğu zaman sadece y'si değişiyordu. Bakın bir azalmış. O zaman bir daha azaltırsak bir olur. Zaten apsis değişmiyordu. Yani eksi iki virgül bir oldu. Şimdi bakın eksi iki virgül bir noktasına iki tane öteleme hareketi yapıldığında görüntüsü orijin olmuş. E, görüntüsü nasıl orijin olur arkadaşlar? Bakın x ekseni doğrultusunda demek ki iki birim, iki birim ötelenmiş. Y ekseni doğrultusunda da n birim ötelenmiş. Bakın burada bir birim aşağı ötelenmiş ama e, şimdi buraya eksi bir diyemeyiz birimden bahsettiğimiz için. O zaman demek ki buradaki m değerimiz iki, n değerimiz ne olacak? bir olacak. O zaman buradan topladığımızda ne olacak? üç, yani A seçeneği gelecek. Klasik test bir soru üç. Analitik düzlemdeki üç virgül beş noktasının x ekseni doğrultusunda k birim sağa ötelenmesi demiş gençler. Sağa ötelediğimiz için ne yapacağız? Arttıracağız. Ne kadar? K kadar. Evet. Sonra tabi buna A üssü diyelim. Öbürü de B üssü olsun. Sonra altı virgül sekiz noktasının y ekseni doğrultusunda m birim aşağı. M birim olduğu için burada da ne yapacağız? Çıkarma yapacağız. Y değerinden, yani sekiz eksi m olacak. Bu iki nokta arkadaşlar bakın aynı noktaymış. E bunlar aynı nokta olduğuna göre arkadaşlar apsis değerleri yani üç artı k ile altının aynı olması gerekir. O zaman k buradan üç çıkar. Ordinat değerleri yani beş ile sekiz eksi m'nin de aynı olması gerekir. Buradan da m üç gelir. E, k artı m'yi sormuş. Topladığımızda da cevap altı yani D seçeneği gelir.
Klasik test bir soru dört. A iki virgül dört noktasının x eşittir dört doğrusuna göre simetriği B'ymiş. Bakın x eksenine dik doğru. Sadece x'i değişecek. iki birimlik bir artış var x'te. iki birim daha arttırırsak burası altı. Y değeri değişmeyecek. Yani altı virgül dört olacak. Sonra B'nin y eşittir x doğrusuna göre y eşittir x doğrusuna göre y x oluyordu. X de y oluyordu. Yani yer değiştiriyordu. dört virgül altı olacak. Buna göre A B C üçgensel bölgesinin ağırlık merkezi. Ağırlık merkezini nasıl buluyorduk gençler? Bakın A B C noktaları belli. Ona G dersek apsisleri yani iki, B'de altı, C'de dört topladık. üçe böldük. Sonra Y değerleri A'da dört, B'de dört, C'de altı toplayıp üçe böldük. Buradan G noktası dört, on dört bölü üç geliyor gençler. Y eksenine uzaklık gençler, Y eksenine olan uzaklık nedir? X değerinin mutlak değeridir. Yani mutlak değer dörtten cevap dört, E seçeneği gelir. Evet, merhaba arkadaşlar. Klasik test bir soru beş. Yukarıda verilen analitik düzlemdeki A O B üçgeninin y eksi x eşittir sıfır doğrusuna göre simetri C O D üçgeni demiş. Y eksi x eşittir sıfır arkadaşlar. Bildiğiniz üzere y eşittir x doğrusudur. Şimdi tabi burada e, üçgenin simetriğini alırken e, köşe noktalarının simetriğini almamız yeterli. Bakın şimdi sıfıra dördün y eşittir x doğrusuna göre simetriğini aldığınızda e, koordinatlar yer değiştiriyordu. Yani dörde sıfır oluyordu. E şimdi bu C O D üçgenin dörde sıfır noktası demek ki D noktası. Sonra bakın ikiye sıfır noktası var. ikiye sıfır noktasının y eşittir x doğrusuna göre simetriğini alırsanız sıfıra iki olur. Bakın o da C noktasına karşılık gelir. Buradan da şunu görmüş olacağız arkadaşlar. Bakın C O uzunluğu iki birim. A O uzunluğu da dört birim olduğu için buraya da iki kalır. Aynı mantıkla bakın buralarda iki birim gelir. Şimdi şöyle birleştirdiğimde bakın burada bir A O D üçgeni görüyorsunuz. Buradaki A B ve C D kenar ortay olduğu için bu nokta ağırlık merkezi oluyor A O D üçgensel bölgenin. O zaman bunu da çizdiğimde bu da kenar ortay olur ve kenar ortaylar alanı altı eşit parçaya ayırır. Bakın bunların hepsine S diyelim. Toplam altı S'lik alan A O D üçgeni bir dik üçgen olduğu için dik kenarların çarpımının yarısıdır. Yani dört çarpı dört bölü ikiden. S buradan arkadaşlar Ne gelecek? E, dört bölü üç gelecek. Bizden istediği taralı alan iki S olduğu için de cevap sekiz bölü üç, yani A seçeneği gelecek. Evet, klasik test bir soru altı gençler. Dik koordinat sisteminde A, B, C noktaları için bakın iki tane öncül verilmiş. Demiş ki A'nın B'ye göre simetriği C. O zaman şöyle düşüneceğiz. Şimdi şurası A noktası, burası B noktası. A'nın B'ye göre simetriği C ise o zaman buraya C dersek bunlar eşit uzaklıkta olacak. Sonra C'nin A'ya göre simetriği. Bakın C'nin A'ya uzunluğu, uzaklığı iki birim. O zaman ters tarafta alırsak bakın onu da şöyle maviyle gösterelim. O da D noktası olacak. Burası da D noktası. Yani biz şimdi şuralara eğer K, K birim dersek C'nin A'ya göre uz-, uzaklığı iki K ise o zaman A D de iki K olacak gençler. Şimdi bu öncüllere göre bakalım D A uzunluğu B C'nin iki katı demiş. Bakıyoruz D A iki K, B C uzunluğu K'ydı. Bu doğru oluyor gençler. D B ile A C birbirine eşit demiş. D B'ye bakıyoruz üç K, A C'ye bakıyoruz iki K. Bunlar birbirine eşit değil. D C A B'nin dört katı demiş. D C bakıyoruz dört K, A B'de K olduğu için bu da doğru gençler. Yani hangileri doğru oluyor? bir ve üç C seçeneği. Evet, klasik test bir soru yedi gençler. Analitik düzlemde bir A O B dik üçgeni verilmiş. Bu üçgen pozitif yönde orijin etrafında doksan derece döndürüldüğünde A A üssü noktasına, B de B üssü noktasına dönüşüyormuş. Buna göre A, B, A üssü, B üssü noktalarını oluşturduğu dörtgenin alanı kaç birim kare olur demiş. Şimdi bakın pozitif yönde doksan derece döndürdüğümüzde tekrar hatırlayalım. A virgül B noktası eksi B virgül A'ya dönüşüyordu gençler. Şimdi o zaman A sıfır virgül altı noktası, bakın burada A sıfır B altı gibi B altı olarak düşündüğümüzde eksi altıya sıfır olur. B noktası ikiye sıfır. Bu B üssü noktası da gençler ne olur? A iki B sıfır olduğu için sıfıra iki noktası olur. Şimdi bunları burada işaretleyelim. Bakın sıfıra iki noktası şu nokta olacak. Yani burası B üssü. Eksi altıya sıfır. O da bakın şurada bir nokta olacak. Burası A üssü noktası. Şurası eksi altı. Şimdi bizden hangi şey istemiş? Dörtgenin alanı. Dikkatli olun, bakın takip edin. A, A üssü, B üssü, B. Yani şuradaki dörtgenin alanı istenmiş bizden gençler. Bakın bunu da şöyle iki parça olarak düşünelim. Burası ikiden altıya dört birim. Şurası altı birim. Yani tabanı dört, yüksekliği altı olan bir üçgen. altı çarpı dört bölü iki. Bakın bu tarafta da tabanı dört, yüksekliği iki olan üçgen var. Yani iki çarpı dört bölü iki. Bunları topladığımızda da cevap on altı, yani E seçeneği gelir. Klasik test bir soru sekiz. Testin son sorusu gençler. Dik koordinat sisteminde orijinden farklı A, B, C noktaları için O noktası orijindir diye belirtmişiz. A'nın orijin etrafında negatif yönü doksan derece döndürülmesiyle oluşan nokta B, B'nin orijine göre simetriği C ise aşağıdakilerden hangisi yanlış olabilir demiş. Şimdi şöyle şekil üzerinden düşünelim gençler. Bakın şurada bir A noktası aldık. Şimdi biz bunu orijin olan uzaklığını şöyle yapalım. Bakın bunu orijin etrafında negatif yönü doksan derece döndürürsek yaklaşık şurada bir nokta olacak gençler. E, tabi orijin etrafında döndürdüğümüz için bakın bu uzunluklar değişmeyecek. Sonra B'nin orijine göre simetriği. Bakın orijin burası. O zaman şöyle yapalım gençler. Orijine göre simetri tam orijine göre yansıması. Bu da C noktası olacak. Bakın buradan şimdi demiş ki C A B açısı. Bunu birleştirdiğiniz zaman bakın burada bir muhteşem üçlü oluşacağı için A köşesindeki açının ölçüsü doksan derece olacak. Bu doğru. E bakın buralar ikizkenar dik üçgenden dolayı A C ile A B de birbirine eşit olmuş olacak. Şimdi D şıkkına gelelim. A'nın orijin etrafında pozitif yönü doksan derece döndürülmesiyle oluşan nokta. Bakın zaten burası doksan oluyordu. E o zaman A'nın pozitif yönde doksan derece döndürülmesiyle oluşan noktada otomatikman C olmuş olacak. C B uzunluğu A O'nun iki katı demiş. Zaten görüyorsunuz. Bakın buralara K K derseniz C B iki K, A O K olduğu için bu doğru. A'nın Y eksenine göre simetriği C demiş arkadaşlar. Şimdi tabii A'nın Y eksenine göre simetriğinin C olabilmesi için aslında e, şunun da gençler dik olması gerekir. Yani şuradaki açının da dik olması gerekecek ki e, A'nın Y eksenine göre simetriği C olsun. Ama onun dik olup olmadığı ile ilgili bir fikrimiz yok. Yani olabilir ama olmayabilir. Zaten ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi yanlış olabilir diyor. O yüzden doğru cevap C olacak. Bunu şöyle de görebilirsiniz. Bakın biz şimdi A'yı A virgül B noktası alırsak arkadaşlar B noktası B virgül eksi A olur. C noktası da orijine göre simetrikten eksi B virgül A olur. Şimdi A'nın Y eksenine göre simetriği nedir normalde? Y eksenine göre simetri aldığımızda eksi A virgül B. Şimdi C'ye bakıyoruz. Eksi B virgül A. Yani burada eşit olabilmesi için A ile B'nin birbirine zaten eşit olması gerektiğini görürsünüz. Yani buradan da ulaşabilirsiniz.
Evet, o yüzden doğru cevap C seçeneği.